yirmi altı Mart iki bin yirmi dört Salı, Adana At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Bugün Adana koşularını yorumlayacağız. Antalya programı için altılı yorumlarımız ve şablonlarımız, yarış günü WhatsApp üyelerine gönderilecektir. Anlayışınız için teşekkür ederiz. Adana programında sekiz koşu var. Sadece altılı ganyan dahili koşulara tahmin vereceğiz. Sahadan duyumlar ile, Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları sizlere aktaracağım. Şimdi tahminlerimize geçelim. Birinci ayak. Adana'da altılı ganyan çok zorlu bir mücadele ile başlıyor. Liderliği alabilecek birçok isim var. iki numaralı Silver Cloud, üç numaralı Sarptay, sekiz numaralı Dream of Honor ve yedi numaralı Şerefhan gibi hafif süratli atlar, bugün ısrarla liderliği isteyebilir. Fakat tamamının liderliği istememe durumu da olabilir. Yani beklenenden süratli veya beklenenden ağır bir tempo gerçekleşebilir. Bu yarışta tempo kurbanı olacak birçok isim var. Koşudaki kilo farkları da bir hayli dikkat çekicidir. Özellikle hafif kilolu atların çok formda olması ve ağır kilolu isimlerin kalitesi, koşudaki şartları dengelemiş durumda. Bizce bu koşuda her türlü ihtimale açık olmak gerekiyor. Biz ilk ayaktan riske girmeyelim. Hepsi işaretleyelim ve sonraki koşuya geçelim. İkinci ayak. Günün tek çim pist yarışı burasıdır. Fakat pazartesi ve salı günü Adana'da yağış olacak. Bu da pisti ağırlaştıracaktır. Biz bu koşuyu kum piste göre yorumlayacağız. Öncelikle koşuda hafif süratli bir tempo olacağını belirtelim. üç numaralı Muallim Halim koşunun en süratli atıdır. dört numaralı Rockstar ve beş numaralı Yollara da eğer isterse liderliğe hamle yapabilirler. Önlerde yarışı sürdürecek olan tempo atlarının varlığından dolayı, yarışın ağır tempo ihtimalini zayıf görüyoruz. bir numaralı Berk Timur ve iki numaralı Can Canır, her ne kadar üst düzey isimler olsa da, aradan sonra dinçlikle kum pistte koşmayabilirler. Koşacaksalar da bizce yarış görme amaçlı koşarlar. Muallim Halim'de çimci bir at fakat bu pisti çok eksik koşmuyor. Biz stili rakiplerinden dolayı eledik. Bu şartlarda özellikle dört numaralı Rockstar mutlaka iyi koşacaktır. Kısa mesafeli yarışları çok başarılı koştuğunu düşünüyoruz.
Bugün Müslüm Çelik idaresinde yarışacak olması çok büyük bir avantajdır. Muallim Halim ısrarla liderliği alsa bile bariyer dibinde en iyi yerde konumlanacaktır. Düzlük dönülmeden hamlesini yapıp liderliği almasını ve farkı açmasını bekliyoruz. Bu mesafede aşırı süratli bir tempo beklemediğimiz için, düzlükte bu safkanı yakalayacak bir isim göremedik. Islak ve nemli kum pist şartlar Rockstar'a çok yarayacaktır. Değişen pist koşullarında, dört numaralı Rockstar bizim bankomuz olacaktır. Sonraki koşuya geçmeden önce, WhatsApp listemizin yararlandığı ayrıcalıklardan biraz bahsetmek istiyoruz. WhatsApp abonelerimiz, YouTube kanalımızda olan tüm yorumları yazılı olarak her akşam alırlar. YouTube yayınlarını izlemelerine gerek yoktur. Yarış günü gelecek olan son dakika bilgilerini ve altılı şablonlarını yazılı olarak WhatsApp listemize paylaşıyoruz. Ayrıca YouTube günlük bir yarış programı yayımlanıyorken, WhatsApp hattımızda iki yarış programı için tüm koşular yorumlanıyor ve abonelere gönderiliyor. YouTube kanalımızda olmayan Doğu illerine verdiğimiz tahminleri, yorum ve şablon şeklinde yine yarış günü WhatsApp listemize gönderiyoruz. Siz de katılmak isterseniz, sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı hattımızı ekleyiniz. WhatsApp hattımızdan bilgi almadan işlem yapmayınız. Üçüncü ayak. Bu koşuda da çok tuttuğumuz bir isim var. Fakat tek yazmayacağız. Bu isim bir numaralı Beautiful Belle'dir. Beautiful Belle, önceki yarışında takibe aldığımız bir isimdi. Son yarışında ekürü koştular ve ekürisi kazanınca çok zorlamadı. Sürekli teşvik isteyen bir yapısı var. Yani yarış boyu diri tutulması gerekiyor ve düzlükte de çok güçlü teşvik istiyor. Ercan Çankaya bu isme beş kez bindi ve kısrağı çok iyi tanıyor. Bu aralar kondisyonunu çok yeterli görmediğimiz için, sprintte yine gecikebileceğini düşünüyoruz. Bu sebeple banko yazmayacağız. Beautiful Belle'in yanına öncelikle takip atımız olan beş numaralı Infant Girl'ü yazalım. Bu isim bu aralar çıkış yarışı yapacak. Özellikle burada çim pist ağırlıklı pedigriye sahip olan isimler var. Bunların yanında günün bombasını patlatabilir. üç numaralı Euro Power ve dört numaralı Hopeful Treasure, son yarışlarına istinaden buranın olmazsa olmaz konumuna geldiler. altı numaralı Last Two Hours'un düzlük sprinti çok kuvvetli. Olası süratli bir tempoda mutlaka son sözü söyler. Dikkat edelim. sekiz numaralı Strong Force ve dokuz numaralı Together Forever, çim piste yatkın pedigrisi olan isimler. Fakat buraya at yazıyorsak bu formda kısrakları da ekleyip biraz daha rahat bir yarış izlemek gerekir. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, bir, beş, üç, dört, altı, sekiz, dokuz şeklinde oldu.
Dördüncü ayak. Bu koşuda liderliği bilinen stili ile dört numaralı Pekalp isteyecektir. beş numaralı Beyaz Işık, özellikle ekürisine yardım amaçlı Pekalp'i zorlayacaktır. Eğer bunu yapmazsa, Pekalp'in kuyruğunu izlemeye devam edebilirler. Biz ilk şansı dönemin flash ismi bir numaralı Canım Kardeşime vereceğiz. Bu safkan kapalı gözlük takısı çıkarıldıktan sonra dört yarış üst üste kazandı. Grup ve kısa vade yarışlarda rakiplerini eze eze geride bırakan Canım Kardeşim, bugün de lehine şartlarda yarışacak ve kazanmaya çalışacaktır. Fakat bugün için tek bırakmayacağız. iki numaralı Demirberke, uzun ara sonrası bu yarışa sıkı hazırlıklarla geliyor. Bu safkan genelde bu tip gruplara üstünlük kurabilen bir isim. Özellikle kaba kum pistte ilk ikiden hiç düşmedi. Canım kardeşimin şu anki form durumu mükemmel fakat, ağırlaşan kilosunu fırsat bilip onu geride bırakabilir. Özellikle düzlük üzerinde Pekalp ve Beyaz Işık'tan erken kurtulursa, ağır kilolu rakibi gelmeden işi bitirebilir. Uzun mesafeye rağmen kuponlarda olması taraftarıyız. Son olarak dört numaralı Pekalp'i yazalım. Bu safkanı eküriler bozabilir. Beyaz Işık isterse Pekalp'in önüne erken çıkabilir ve yarıştan düşürebilir. Ama bugün erken hızlanamaz ve Pekalp'e liderliği verirse, o zaman rakiplerine geçmiş olsun diyebiliriz. Pekalp, formda olduğu dönemde liderliği aldığı yarışlarda rakip tanımıyor. Ama yüksek tempoya zorlandığında ve düzlük dönülmeden dışına bir at yapıştığında yarışı bırakabiliyor. Bugün en ciddi rakibinin kilosu oldukça ağır. Diğer ciddi rakibi de uzun aradan sonra ilk kez koşacak ve biraz zorlandığı uzun mesafede yarışacak. Liderliği erken alırsa bu fırsatı geri çevirmeyecektir diye düşünüyoruz. Mutlaka kuponlarda olsun. Bu koşu için rakamsal sıralamamız bir, iki, dört şeklinde oldu. Beşinci ayak. Bu koşuyu altı numaralı Ömür'ün oğlu ve diğerleri diye ayırabiliriz. Gruptan üstün olduğunu net olarak söyleyebiliriz. Aradan sonra gördüğü yarışta bile kalitesini ispatlarcasına koştu ve çok zorlanmadan dördüncü oldu. İlgililerinin de zorlamak istemediklerini anladık. Bugün bu koşuya yarış görerek gelecek ve her zamanki binicisi Müslüm Çelik idaresinde yarışacak. Geçen sezon Ankara'daki iki kum yarışını da kazanan Ömür'ün oğlu, bu yılki seri birinciliklerine bugün başlayacaktır diye düşünüyoruz. Rakiplerini değerlendirdiğimizde, eşit şansa sahip denk güçte isimler görmekteyiz. Ömür'ün oğlu olmasaydı, buraya en az beş isim daha yazmamız gerekirdi. Hatta sağlama almak için kapatmaya kadar gidebilirdik. Fakat biz A G F favorisi olsun ya da olmasın, altı numaralı Ömür'ün oğlunu tek yazacağız. Özellikle iyi çıkıp tempoyu belirlerse, kolay bir birincilik elde eder diye düşünüyoruz.
altı numaralı Ömür'ün oğlunu banko yazalım ve son koşuya geçelim. altıncı ayak. Son koşuda çok süratli bir tempo beklemiyoruz. on iki numaralı Nisanur Hatırası ve on bir numaralı Rüzgar Uğur, liderliği alabilecek süratli isimlerdir. Bu ikili ısrarcı olmadan tempoyu ağır tutabilir. Bizce bu şartlarda ağır tempoda aralarından bir birinci çıkarma ihtimalleri var. Dolayısıyla öncelikle bu iki atı yazalım. beş numaralı De Mark bir türlü bekleneni veremedi. Bugün de kuponlara ekleme taraftarıyız. iki numaralı Kumteper bir yıldır yarış kazanamıyor fakat bugün grup çok uygun. Kuponlara yazmakta fayda vardır. yedi numaralı Gospodin, altı numaralı Golden Jet, on numaralı Manipülatör ve dört numaralı Dali Apolar'ın daha geniş kuponlara eklenebilir. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, on iki, on bir, beş, iki, yedi, altı, on, dört şeklinde oldu. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız.